Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mahalleme çiçekçi gelmiş. Şöyle market önü burası. Birçok çiçek var. Şöyle fiyatlarıyla birlikte sizlere tanıtacağım. Ve bahçe fideleri var. Böyle biber, domates, aklınıza ne gelirse. Şöyle bakın. Çok güzeller. Hemen burası yol kenarı. E, petunyalar var. Lavantalar. Şöyle bakın. Gayet güzel. Bodrum papatyaları, sardunyalar hepsi birbirinden güzel. Çok güzeller. Serkan Kaya aleykümselam, hoş geldiniz. Kırmızı sardunya. Buranın fiyatı yirmi T L. Şöyle yine gayet güzel. Bakın çok güzel. Şöyle saksı boyutunu göstereyim sizlere. Nasıl da güzel çiçek açmış. Bakın. Çok güzel. Birçok çiçek var. Sukulentler var, kaktüs var. E, sebze fideleri var. Şimdi fiyatlarını sizlere tanıtacağım.
Bu çiçeği dalından e, alıp dört beş sene daha dikebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Evet biliyorum.
Üreyip gider yani.
yirmi T L evet. Bakın şunu da göstereyim sizlere.
O da aynı.
Bu da yirmi T L. Gayet güzel. Mahallemize çiçekçi gelmiş.
Çok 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 uygun.
Evet çok güzel. Bu petunyayı e, Bodrum papatyası onlar.
Şunlar çok güzel açıyor.
Şu petunyayı göstereyim sizlere. Ne kadar güzel. Petunya değil sanki karanfil.
Evet.
Çok güzel rengi. Evet suya ihtiyacı var sadece. Yine düz petunyalar. Tanesi yirmi T L. Gayet güzel.
TikTok mu Instagram mı?
YouTube. Evet. Bakın pembesi var. Çok güzel. Ve ateş çiçeği. Yine mor petunya, yer minesi. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bakın. Çok güzel.
Tanıtım yapıyorum. Kime yapıyorum bu tanıtımı? Canlı yayın mı?
Evet, benim eski mahalle arkadaşlarım soruyorlar ne yapıyorsun diye. Tabii ki yüzümü görmediği için kimse bilmiyor. <laughs> Ben video çekip paylaşıyorum. Ha, YouTube. <laughs> Şöyle. Bakın hepsi çok güzel. Tanesi yirmi T L'ymiş. Bakın. Yani bence yirmi T L'ye gayet uygun güzel çiçekler. Renk renk hepsi var. Evet, şunların fiyatı on mu? on T L sukulentler. Bakın her türlüsü var. Hovartiyalar var yine. Çok güzel sukulentler. on T L. Bence gayet uygun. Bu kaktüsler de on T L. Bol yavrulu. E bakın şöyle üstlerinde. Hepsi çok güzeller. Çilek fideleri var. Şöyle.
iki T L fideler. Sebzeye al, bahçeniz varsa ya da saksıda domates, salatalık yetiştirmek isterseniz iki T L. Ben bahçeye diktim de. Şu ne fidesi?
He?
O kabak.
Kabak mı öyle? Ha. Salatalık yok o zaman burada. Ha var, şurada var, evet. Bu ağaca uzayan salatalık mı?
Normal sandım.
Değil mi? Ondan mı?
Uzayan zaten.
Uzayan mı? Ha. Tamam. Patlıcan var. Biber. Tanesi iki T L bunların da. Küpeli var bir adet. Şöyle oraya geçiş yapayım. O da mı yirmi? yirmi T L mi küpeli de?
O da aynı yirmi, hepsi yirmi.
yirmi.
Bu menekşe mi abla?
Tamam.
Menekşe çiftimiz on beşe düştü.
on beşmiş.
on beş tanesi menekşeymiş.
Çuha çiçeği.
Bu balkonda üşür mü bu?
Çuha çiçeği o. Menekşe değil, çuha.
Ama bunlar şey güneş sevmiyorlar çok.
Evet, küpeli.
Çok güneş sevmez mi?
Şöyle bir saksı. Gayet güzel. Bakın. Bu da yirmi T L'ymiş. Ee, Çingene şalvarı İrisina, İrisina ismi.
Şunlar balkon için Şunlar balkon için iyi diyor da bir güzel küçük lazım böyle hani raflarımız var, rafa koyacağız da.
Evet. Ya, kolay ismini söyle gitsin değil mi? Çingene şalvarı. Şöyle yirmi T L.
Bunlar boyutunda var mı?
Aa, ben çok beğendim şeyi ya. Ee, bunları çok beğendim. Çok güzeller.
Sarkan çiçek var mı?
Harika. Hepsi birbirinden güzeller. Şöyle yerleştireyim. Pembe. Evet. Evet, böyle.
Bunlar sonra mı açıyor?
Çiçekçi mahallemize, markete geldi diyeyim size. Böyle çiçek de getirmişler. Gayet güzeller. Bakın.
Ee, hangisinden bakalım?
Şu renk de çok güzel. Bakın.
Çok güneşi sevmiyorlar.
Çok güzel. Top top çiçek açmış maşallah.
Ama biz balkona koyarsak güneş görür yani balkon.
Harika. Şöyle.
Balkon kapalı da camlı ama
Ha, sıklamen de varmış burada bakın.
illa güneş görür ama camlı.
Sıklamen çiçeği de varmış.
Çok güneş sevmiyor dedi de şu
Halen çiçekli. Eskiler. Annem buna köstü göbeği de diyor.
menekşe
<laughs> Yeniler şimdi tavşan kulağı diyorlar bunun ismine. Sıklamen çiçeği aslında. Bu da.
Başka neye bakacağım ki?
Sakız sardunyayı da bir göstereyim sizlere.
Diğerlerin hepsinin saksısı büyük.
Bakın bu da sakız sardunya. Top top çiçek açmış. Gayet güzel.
Şunlar var da bunlar da
Evet. Çiçek alanlar çok.
çiçek açmıyor tabii. Bunlar küçük ama
Hayırlı Ramazanlar abla diyor. Karamsal. Teşekkür ederim. Size de hayırlı Ramazanlar olsun. Hoş geldiniz. Şöyle yerleştireyim tekrar. Önce birkaç saksıyla başlamıştı burası. Şimdi baktım ki bugün bolca çiçek gelmiş. Yeni gördüm. Hepsi birbirinden güzeller.
şunlar ne acaba?
Fiyatı neymiş? Fiyatı yirmi T L'ymiş arkadaşlar. Ee, yirmi T L. on beş miydi? Çuhalar. Çuhalar on beş, kaktüsler, sukulentler on T L. Gayet güzel. iki T L'ye de fideler var. Şöyle.
Çilek fidesi ne kadar? Dört buçuğa da çilek fidesi var. Çiçekli. İki adet aldım ben. Diktim bahçe Eren'le. Bir önceki videomuzda görebilirsiniz. Çiçeği üzerinde e, yine domates fideleri. Kına çiçeği var. Kına çiçekleri şunlar beş lirada bahçe için kına çiçekleri. Ateş çiçeği var. Gayet güzel. Hepsi çok güzel.
Bunlar güzel de.
Dayanıklı çiçek istiyorsanız sardunya alın.
E neyse o zaman kendin bakarsın sonra.
Bu geçer, yazın kalmaz.
Buyur.
Çiçek alana da dayanıklı çiçek alsın diye konuşuyorum ama <laughs> eşiyle muhabbet edip çiçek alıyor. Yani almışken yaza dayanıklı, sıcağa dayanıklı çiçek almak lazım. Böyle. Bakın şu petunyanın rengine bakın ya.
Tamam işte benim karışım bu.
Maşallah. Biber fideleri var mı diyor. Biber fideleri de var. Tane iki T L. Sukulentler on T L. Bakın. Harikalar. Hepsi çok güzel. Yer mineleri var. Yer mineleri de yirmi T L.
Benimki kaldır, en son kaldırdım.
Evet. Böyle. Hepsi çok güzeller. Evet. Bakın sukulentler dışarılarda çok daha pahalı. Mesela e, en aşağı toptan alsanız dahi on iki T L'den veriyorlar. Şu an burada on T L. Sukulent e, kaktüs almak isterseniz.
Çiçeklerin boyu benim karışım geçiyor.
Gayet güzel. Süpermiş vallahi diyor. Ve evet, biber fideleri ben aldım, yine iki T L almıştım. Çarşıdan da iki T L'ydi.
Fazla boya atmıyor.
Burada da iki T L. Gayet güzel. Ee, böyle.
Ama boyatmayan şöyle bir şey var.
Bu yıl çokça çiçekler aslında pahalı diyorlar ama çiçekler uygun bence bu yıl. Ee, tavşan kulağı kaktüsü var. Bol yavrulu ve çiçekli olanı var.
Devam çiçek açar mı devam?
Şu cins güzelmiş. Mini minnacık bakın. Hı.
Kendisini devamlı çıkartıyor.
Farklı ve güzel bir tür. Beğeni bırakırsanız destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Bakın çiçekli havartiyalar var. Ve aşkın gözyaşı.
Bunun başka rengi var mı?
Sukulentler çok güzel. Bakın gayet canlı. Hepsi birbirinden güzeller. Umarım e, izlerken mutlu olmuşsunuzdur.
Beyaz da var.
Ben bunları sizlere tanıtırken mutlu oldum.
Bir ölçeyim ben bunu.
E, teşekkür ediyorum sizlere. Eğer ki videoya beğeni bırakırsanız, kanalıma da abone olursanız destek olmuş olursunuz.
Bir karıştan fazla mı? Bir de şöyle kırmızısı var.
Karanfil görmemiştim. Evet, karanfil de var. Kırmızı. Onları da görelim. Gayet güzeller.
Niye mor iyi değil mi?
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. Harika. Evet. Bunları görünce ben de çok mutlu oldum.
Beyazı biraz para bu.
Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun sizlere.
yirmi lira.
Görüşmek üzere.